Evet, dedik ki 1402 Ankara Savaşı yenilgisi sonrasında Osmanlı Devleti'nde Fetret dönemi, Fasılayı Saltanat dönemi dediğimiz bir dönem başladı. Bayezid'in dört oğlu arasında, kim bu dört oğlan? Musa, İsa, Süleyman ve Mehmet arasında bir taht mücadelesi başladı arkadaşlar. Bunların her biri Anadolu'da şehzadelik yaptıkları, sancak beyliği yaptığı şehirlerde kendi adlarına hükümdarlıklarını ilan ettiler. İsa Balıkesir'de, Musa Bursa'da, Mehmet Edirne'de derken bunlar kendi adlarına bağımsızlıklarını ilan ettiler. Daha sonrasında İsa ile Süleyman yarı finalde elendi ve finale Mehmet'le Musa kaldı. Edirne'de hükümdarlığını ilan eden Mehmet ile Bursa'da hükümdarlığını ilan eden Musa arasında, iki birader arasında bir taht mücadelesi başladı. Aslında bunların taht mücadelesi arkadaşlar bir taraftan da tarikatların mücadelesine dönüşmüştür. Musa Çelebi'nin destekçileri Bedreddinilerdir. Şeyh Bedreddin ve öğrencileri. Mehmet'in destekçileri ise Bektaşilerdir. Yani asker, Yeniçeriler. Osmanlı'da Yeniçeri askeri Bektaşi kültürüne göre yetiştirilir. Bektaşiler desteklemiştir ve bundan sonra bu Bedreddinilerle Bektaşiler arasında bir hani güç mücadelesine dönüşecek ve iki birader arasındaki mücadeleyi Şehzade Mehmet, 1. Mehmet, namı diğer Çelebi Mehmet kazanmıştır. Ve 1. Mehmet'in tahta çıkmasıyla birlikte 1413 yılında Osmanlı Devleti'nde 11 yıllık fetret dönemi, kaos dönemi, fasılayı saltanat dönemi dediğimiz dönem sona ermiştir. Ancak bu fetret döneminde hükümdar olamayan Musa Çelebi hükümdarlığını ilan edip Bursa'da otoritesini herkese kabul ettirebilmek amacıyla bir hareket yapmıştır. Nedir o? İstanbul kuşatması gerçekleştirmiştir. Şimdi arkadaşlar, Musa Çelebi Osmanlı Devleti tarihinde İstanbul kuşatması yapan isimlerden birisidir. Hükümdarlardan birisi değildir. İsimlerden birisidir. Eğer olur da size Osmanlı Devleti'nde işte İstanbul kuşatması yapan isimlerden birisidir derse Musa Çelebi'yi alın. Alın. Ama derse ki Osmanlı Devleti'nde İstanbul kuşatması yapan hükümdarlardan biridir derse o zaman Musa Çelebi'yi almayacaksınız. Çünkü Musa Çelebi hiçbir zaman hükümdar olamamıştır. Bu ekstra bilgiye dikkat edin, önemli. Canlar, bu 1412-1413 yılları arasında bu 11 yıllık fetret döneminde, bu kaos döneminde, Osmanlı Devleti'nin hükümdarsız kaldığı bu dönemde Anadolu'da siyasi birlik, Yıldırım Bayezid döneminde sağlanan siyasi birlik kaybedilmiş. Anadolu beyliklerine bağımsızlığını veren Timur, Osmanlı'nın Anadolu'daki hakimiyetine son vermiş ve Osmanlı Devleti Anadolu'da toprak kayıpları yaşamıştır. Lakin Osmanlı'nın Orhan Bey'den itibaren geçtiği Rumeli topraklarında, 1. Murat'tan itibaren girdiği Balkan topraklarında, yani gayrimüslim topraklarda ise bırakın bir toprak kaybı yaşamayı, bir isyan hareketi dahi olmamıştır. Bakın burası çok enteresan. Senin Müslüman topraklarında isyanlar var, bağımsızlık hareketleri var, beylikler bağımsızlığını kazanıyor. Ancak gel gelelim gayrimüslim topraklarda, Rumeli ve Balkanlarda bir karış toprak kaybı yaşamıyorsun. Bunun açıklamasını sorarlar size arkadaşlar. Fetret döneminde Osmanlı Devleti Anadolu'da siyasi birliği kaybedip Anadolu beylikleri bağımsızlıklarını kazanırken gayrimüslim topraklarda, Balkanlar ve Rumeli'de hiçbir toprak kaybı ve isyan hareketi görülmemiştir. Bu duruma neden olarak öncüllü yapacak soruyu. 1. Avrupa'da yaşanan Yüzyıl Savaşları. 2. Osmanlı Devleti'nin bu coğrafyalarda uyguladığı iskan ve istimalet politikaları. 3. Mezhep savaşları. Hangilerinin etkili olduğu söylenebilir diyecek. Cevap 1 ve 2 olacak arkadaşlar. Tarih 1337-1453. Bu 120 yıllık dönemde Avrupa'da 100 yıl savaşları dediğimiz savaşlar yaşanıyor. Avrupa birbirini yiyor. Kırılmış Avrupa. Savaşlardan kırılmış Avrupa. Bir taraftan Avrupa'da veba salgını var tam bu dönemde. Avrupa perişan durumda. Avrupa Osmanlı'nın içine girdi. O aciz durumu, o fetret dönemindeki o hükümdarsız süreci değerlendirememiş. Kendi evindeki yangınla uğraşmaktan. 2. Osmanlı'nın Balkan coğrafyasında, gayrimüslim coğrafyalarda uyguladığı iskan ve istimalet politikası meyvesini vermeye başlamıştır. Demiştim ya, Osmanlı aşılama yapıyor. Gayrimüslim topraklara Türk Müslüman ahali yerleştiriyor. Oraya Türk Müslüman kültürünün örneklerini götürüyor. Oraya yapılan aşılama meyvesini vermiş ve o coğrafyada yaşayan halk Osmanlı'nın içine girdiği bu sıkıntılı durumdan yararlanmayı aklından dahi geçirmemiştir. Adamlar diyor ki aman diyor Osmanlı'ya bir şey olmasın. Osmanlı diyor iyi, başımızdan eksik etmesin. Aman diyor Osmanlı'yı yaşatalım. Osmanlı'ya karşı hiçbir isyan hareketinde bulunmayacaklar. Bakın bunlar çok enteresan olaylar.
Üçüncü öncül mezhep savaşları, o daha çok var ona. O 17. yüzyılın başlarında 1618-1648 Avrupa'da başlayan reform hareketleri sonrasında ortaya çıkan bir durumu. Ona daha çok var. Canlar, Fetret dönemiyle ilgili bu soru gelir. Bakın bu kadar net söylüyorum. Yani gelecek yani. Osmanlı'nın toprak kaybı yaşamamasında etkili olan durumlar diye soracaklar. Canlar, Fetret'ten bizi çıkartan 1. Mehmet, namı diğer Çelebi Mehmet dedik. Çelebi Mehmet tahta çıkar çıkmaz tabi ondan bir fetih hareketi beklemeyin. Neden? Çünkü o Anadolu'da kaybolan otoriteyi yeniden tesis etmekle mücadele verecek. Aynı zamanda isyanlarla uğraşacak. Yani Çelebi Mehmet dönemi daha çok iç olaylarla geçmiş bir dönemdir. Şimdi Çelebi Mehmet döneminde arkadaşlar Anadolu beyliklerinden Batı Anadolu beylikleri yeniden kontrol altına alınmaya başlayacak. Aydınoğulları, Germiyanoğulları, Saruhanoğulları gibi beylikler yeniden Osmanlı himayesine girecek. Lakin bu dönemde yaşanan önemli isyanlar var. Bunlara dikkat edin. Onlardan bir tanesi işte destekledikleri Musa Çelebi'nin hükümdar olmaması üzerine isyanı patlatan Bedreddiniler. Şeyh Bedrettin ve öğrencileri Börklüce Mustafa, Torlak Kemal, Manisa, İzmir, Karaburun bölgesinde Osmanlı Devleti tarihinin ilk büyük sosyoekonomik ve dini nitelikli isyanını çıkartacaklar. Şeyh Bedrettin isyanı diye geçer. İsyanı daha sonrasında Şeyh Bedrettin ve öğrencilerinin yakalanıp da idam edilmesiyle birlikte bastırıldığını biliyoruz. Şeyh Bedrettin'in Musa Çelebi'ye olan bağlılık ve sadakati çok yüksektir. Gerek Musa Çelebi'nin gerekse Şeyh Bedrettin'in birbirlerine olan bu sadakat ve bağlılıkları çok yüksektir. Hatta Şeyh Bedrettin Osmanlı Devleti'nde kazaskerlik makamına kadar yükselmiş bir adamdır. Önemli bir din adamıdır. Ancak daha sonrasında işte bu siyasi çekişmeler, Mehmet'le Musa arasındaki çekişmeler ve Şeyh Bedrettin ve öğrencilerinin ikinci plana düşmesine, bunların da beraberinde iktidara gelemeyince isyan patlatmasına neden olacak. Daha sonrasında idam edilmeleriyle birlikte isyan bastırılmıştır. Dini nitelikli bir isyandır. Dikkat edin, önemli. Şeyh Bedrettin isyanı dini nitelikli bir isyandır. Bir diğer isyan arkadaşlar Çelebi Mehmet döneminde Düzmece Mustafa isyanı. Ne bu düzmece? Düzmece yalancı, sahte anlamına gelen bir kelime. Arkadaşlar bu Bayezid'in Ankara Savaşı'nı kaybettikten sonra Timur tarafından kaçırılan oğlu Mustafa. Timur'un Ankara Savaşı'ndan kısa bir süre sonra ölümünün ardından Timur'dan kaçıyor ve Anadolu'ya geliyor. Anadolu'ya gelince diyor ki ben Bayezid Han'ın oğlu Mustafa'yım. Şehzade Mustafa'yım. Taht diyor benim hakkım. Bu tahtı diyor bana verin. E tabi şimdi Çelebi Mehmet'ten, 1. Mehmet'ten şey beklemiyoruz değil mi? Aa abi ben seni ölmüş biliyordum. Ölmemişin. Vallahi çok sevindim. Buyur gel abi, ben de o kadar hengameden geçtim. O kadar badire atlattım. Tahtı kurtardım ama buyur gel abi sen otur demeyeceğine göre.
İşte Şehzade Mustafa'nın bu isyanını itibarsızlaştırabilmek ve bastırabilmek amacıyla diyor ki yok lan diyor, bu Mustafa değil diyor. Ben insan diyor abisini tanımaz mı? Düzmece Mustafa bu diyor. Yalancı Mustafa, sahtekar Mustafa bu deyip isyanın adı Düzmece Mustafa isyanı olarak anılmaya başlıyor. İsyan daha sonrasında Çelebi Mehmet'in oğlu 2. Murat döneminde bastırılacak. Canlar, Çelebi Mehmet döneminin bir de uluslararası olayı bir savaş. Osmanlı Devleti tarihinin ilk diyebileceğimiz deniz savaşı Venedik'le 1416 Çalıbey Deniz Savaşı yapılmıştır. Savaşın sonucu net bir Venedik zaferi arkadaşlar. Osmanlı bu savaşı kaybediyor. Osmanlı ilk ciddi deniz savaşını Venedik'le yapmış ve kaybetmiştir. Nedeni aşikar. Venedikler çok iyi denizciler, biz ise denizlerde daha toyuz. Ya bizim daha denizlerdeki geçmişimiz 200 yıllık arkadaşlar. Çaka Beyliği'nden başlıyor. Venedik'tekiler adamlar denizde doğuyorlar zaten. Adamın olayı deniz yani. Adamlar su yerine deniz suyu içiyorlar. Öyle bir millet yani Venedik dediğin adamlar. Aa bakın şimdi Venedik sular altında. Adamların olayı su zaten. Haliyle Venedik'e karşı bu mücadelede başarılı olamıyoruz. Olsun. Yenile yenile yenmeyi de öğreneceğiz yani. Gün gelecek tarihimize Preveze Deniz Zaferi'nde ekleyeceğiz. Canlar, Çelebi Mehmet'in Fetret dönemini bitiren, devleti uçurumun ucundan çeviren ve yeniden derleyip toparlayan Çelebi Mehmet'in bu yaptıklarından dolayı kendisine bir nam verildiğini biliyoruz. Arkadaşlar biz tarihçiler Çelebi Mehmet'e, 1. Mehmet'e ikinci kurucu namını veririz. Çıkmış sınav sorusu KPSS. İkinci kurucudur kendisi. Birinci kurucu Osman, ikinci kurucu Çelebi Mehmet'tir arkadaşlar. Osman devleti dirilten adamdır, kuran adamdır. Çelebi Mehmet uçurumun kıyısından çeviren, ipten alan adamdır. O yüzden devletin ikinci kurucusu olarak nitelendirilir diyoruz. Çelebi Mehmet'ten sonra tahta oğlu 2. Murat geçecek arkadaşlar. 2. Murat önemli bir hükümdar. Osmanlı tarihinde Fatih'in babası bir kere. Canlar, 2. Murat döneminde yaşanan gelişmelere baktığımızda o da bir isyanlarla uğraşıyor önce. İşte bu Çelebi Mehmet döneminde çıkan Düzmece Mustafa isyanı devam etmiş. Daha sonrasında bu isyan bastırılmıştır. Ardından bir de Şehzade Mustafa isyanı çıkıyor. Yani iki tane Mustafa isyanı var 2. Murat'a sirayet eden. Bir tanesi amcası Mustafa, bir diğeri ise Şehzade Mustafa isyanları. Her ikisi de bastırılmıştır. Her ikisi de ortadan kaldırılıyor bunların ve isyanlar bastırılıyor. Çok önemli değil. Daha sonrasında 2. Murat döneminde arkadaşlar bir İstanbul kuşatması macerası var. 2. Murat da bir İstanbul kuşatması yapan isimlerden, hükümdarlardan birisidir. Kaç hükümdar oldu şu ana kadar İstanbul kuşatması yapan? 2. Yıldırım Bayezid, 2. Murat. Kaç isim oldu? 3. Yıldırım Bayezid, Musa Çelebi, 2. Murat.
Buna önümüzdeki videoda bir isim daha ekleyeceğiz. Caner 2. Murat İstanbul kuşatmasında muvaffak olamayacak doğal olarak. Olsa zaten oğlu niye İstanbul'u fethetsin? 2. Murat İstanbul'daki başarısızlığın ardından Balkan politikalarına yöneliyor. Ve Balkanlarda arkadaşlar Macarlarla seri savaşlar yapılıyor. Morova, İzladi, Niş muharebeleri gibi dediğimiz muharebeler var. Adları bunların çok önemli değil. KPSS'de gelecek bir soru değil. Ancak bu yapılan savaşları seri Murat kaybetmiştir. Yani 2. Murat seri savaş kaybetmeye başlamıştır. Bunun üzerine 2. Murat Edirne'deki işte bu İstanbul'daki başarısızlık, ondan sonrasında isyanların vermiş olduğu yorgunluk, daha sonrasında Macarlara karşı verilen bu mücadeledeki başarısızlık. Bunlar 2. Murat'ı bir tükenmişlik sendromuna sokuyor. Ve 2. Murat ben diyor ki bu işi kıvıramadım. Ben diyor bırakıyorum kardeş diyor. Ben diyor bırakıyorum diyor. Olmayacak bu iş diyor. Ya diyorlar ne yapıyorsun, olur mu falan filan. Neyse dönemin sadrazamı Çandarlı Halil devreye giriyor. Neyse Murat bir sene daha hükümdarlık yapıyor. Ta ki 1444'e kadar. 1444 yılına geldiğimizde 2. Murat Balkanlardaki başarısızlıkların ardından Macarlarla bir anlaşma yapıyor. Edirne-Segedin Antlaşması denilen bir antlaşma 1444 yılında. Yapılan antlaşmada çok kötü bir madde var abi. Çok kötü ya. Kesinlikle kabul edilebilir değil. Diyor ki her iki taraf arasında 10 yıl boyunca savaş yapılmayacak. Yani Macarlar, Haçlılar Osmanlı'ya 10 yıl saldırmayacak. İyi. Osmanlı da Hristiyanlara 10 yıl boyunca saldırmayacak. Ne demek bir Müslüman hükümdarın, ne demek bir Türk İslam devletinin ve onun hükümdarının 10 yıl boyunca gayrimüslime savaş yapmayacağım garantisi vermesi? Ne demek? Demek ki ben 10 yıl cihat yapmayacağım diyor. Ben 10 yıl fetih yapmayacağım. Ben 10 yıl cihan hakimiyeti için mücadele vermeyeceğim. 10 yıllığına kızıl elmayı rafa kaldırdım demek oluyor bu. Bu durum bir hükümdar için kut düşme ifadesidir arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türklerdeki tabirle. İkinci Murat'a olan destek yapılan bu anlaşmayla birlikte bitmiştir. Asker ne istiyor? Asker gaza istiyor, fetih istiyor, cihat istiyor, sefer bahşişi istiyor, ganimet istiyor. Olmadı en güzeli şehadet istiyor. Şehit olmak istiyor adam ya. Adam diyor ki asker, nasıl diyor 10 yıl savaş yok ya? Sen diyor 10 yıl savaş yapmayacaksan kusura bakma biz de seni diyor desteklemeyeceğiz. İşte yaşanan bu olay üzerine 2. Murat tamam diyor ya bu iş olmayacak. Tahtı terk ediyor. Tahtı terk edip tahtı 12 yaşındaki oğlu 2. Mehmet'e bırakıyor. 12 yaşında bir bebenin tahta çıktığı haberini alan Hristiyan dünyası daha Edirne-Segedin Antlaşması'nın ıslak imza mürekkebi kurumadan aynı yıl Osmanlı Devleti'ne karşı bir saldırıya geçiyorlar. Dönemin hükümdarı 2. Mehmet. 12 yaşında bir çocuk var. Ve işte o 12 yaşında çocuk Yapılan bu saldırı üzerine babasına bir mektup yazıyor 2. Murat'a. Diyor ki baba diye giriyor böyle. Eğer diyor sen diyor hükümdar isen geç şu ordunun başına, orduyu yönet, cenge gir. Ha diyorsan ki yok oğlum ben o işleri bıraktım. Ben emekliyim. Ben organik yaşama döndüm. Hükümdar sensin diyorsan bana o zaman devleti alenin hükümdarı olarak sana emrediyorum. Geç şu ordunun başına, savaşı yönet diyor. Ve 1444 yılında 2. Murat Serdar-ı Ekrem olarak, ordunun başkomutanı olarak Varna Savaşı'nı Haçlarla yapmış ve yapılan savaş Osmanlı Devleti tarafından kazanılmıştır. İşte bu savaşın kazanılmasıyla birlikte yeniden güvenini kazanan 2. Murat, kendine gelen 2. Murat tahta yeniden çıkmış, oğlunu biraz daha pişmesi için kenarıya almıştır. 1444 yılında Varna Savaşı'nı kazandıktan sonra güveni gelen 2. Murat bakıyor ki tamam ya bu iş diyor oturdu diyor. Ve 2 sene sonra 1446 yılında tahtı yeniden oğlu 2. Mehmet'e bırakıyor. 2. Mehmet kaç yaşına geldi? 14 yaşına. Biraz daha palazlandı. 14 yaşında ikinci kez tahta çıkan 2. Mehmet hemen masasına haritayı seriyor ve başlıyor planlar yapmaya. Ne haritası hocam? İstanbul'un haritası arkadaşlar. Konstantiniye'nin haritasını önüne koyuyor ve planlar yapıyor. Buradan gireriz, şuradan çıkarız, buradan top atarız, buradan gemileri yürütürüz. 14 yaşında. Ve 14 yaşında bir çocuğun İstanbul'u fetih planları yaptığını gören dönemin sadrazamı Çandarlı Halil Paşa diyor ki bu çocuk bizim felaketimiz olacak. Bu çocuk diyor bizi bitirecek. Yahu diyor Bayezid deden denedi olmadı. Musa Çelebi denedi olmadı. Baban 2. Murat denedi olmadı. Sen mi yapacaksın diyor. Ve 2. Murat'ı yeniden tahta çıkartmak, 2. Mehmet'i tahttan indirebilmek için türlü ayak oyunları sergiliyor. Ve Çandarlı Halil Paşa'nın bu ayak oyunlarından bir tanesi işe yaramıştır. Sene 1446. Çandarlı Halil Paşa 14 yaşındaki hükümdarı tahttan indirip daha iyi kontrol edebildiği yaşlı 2. Murat'ı tahta çıkarabilmek amacıyla Yeniçerilerin kulağına su kaçırıyor. Fitne ateşini yakıyor ve diyor ki bu 14 yaşındaki genç hükümdar var ya beyler diyor, askerler size diyor züyüf akçe ile diyor ulufe veriyor. Ne demek züyüf akçe ile ulufe vermek? Ulufe Yeniçerilerin 3 aydan 3 ay aldığı maaş. Züyüf akçe İçindeki değerli madenin azaltılmış olan akçe, zayıf akçe, kırpık akçe derler. Tağşiş edilmiş akçe. Hepsini anlatacağım bu kelimelerin, merak etmeyin. Diyor ki size diyor oyun oynuyor bu diyor. Züyüf akçe veriyor diyor. Buçukluğunuzu kesti bu sizin diyor. Vay öyle mi? Bu 14 yaşındaki bebe bizim işte maaşımızı ulufemizle mi oynuyor? Bizim maaşımızda mı gözü var diyen Yeniçeri 1446 yılında çok büyük bir isyan patlatıyor. İsyanın adı Buçuktepe isyanı arkadaşlar. 1446 yılında Osmanlı Devleti tarihinde ilk Yeniçeri isyanı çıkmış. İkinci Mehmet'in kendilerine züyüf akçe ile ulufe ödediğini iddia eden asker 2. Mehmet'e karşı bir isyan başlatmış ve bu isyanla birlikte 2. Mehmet tahttan bir kez daha indirilmiş ve yerine 2. Murat yeniden tahta geçmiştir. Ancak 2. Mehmet bir daha tahttan indirildiğinde bu isyanın arkasında Çandarlı Halil'in olduğunu bilmektedir ve tahttan inerken Çandarlı Halil'e seni yazdım oğlum diyerek onu daha sonrasında neler yapacağını sinyalini vermiştir. Öyle diyor. Gözüm diyor üzerinde diyor Çandarlı. Senin diyor aklını alacağım, haberin olsun diyor ki hakikaten de almıştır arkadaşlar. Anlatacağız. Canlar, bu 1446 Buçuktepe isyanı sonrasında 2. Murat tahta yeniden çıkacak ve 2. Murat döneminin son olayı 1448 2. Kosova Savaşı olacak. Önemli bir savaş. Osmanlı tarihinin kırılma noktalarından bir tanesi olan bir savaş. Benim soru beklediğim bir savaş arkadaşlar. 1448 2. Kosova Savaşı Osmanlı ile Haçlı arasında yapılan bir savaş olup net bir Osmanlı zaferidir. Yapılan savaş Osmanlı Devleti tarafından kazanılmıştır. Lakin bu savaşın kazanılmasının tarihimizde şöyle sonuçları var. Buraya dikkat. 1. Osmanlı Devleti'nin Balkan hakimiyeti, Türklerin Balkanlardan atılamayacağı gerçeği bütün dünya tarafından bu savaşla kabul edilmiştir. İşte Türklerin ve Müslümanların Balkan hakimiyetini kesinleştirmesi bakımından 2. Kosova Savaşı, Türklerin Anadolu hakimiyetini kesinleştiren 1176 Miryokefalon Savaşı'na benzetilir biz tarihçiler tarafından. Dikkat edin, çok önemli bir bilgi. Soracaklar. Nasıl 1176 Miryokefalon Savaşı'na biz yurt tutan savaşı dedik ve Anadolu'nun artık tapusu Türklerin eline geçti dediysek, Türklerin ve Müslümanların Anadolu'dan atılamayacağı gerçeğini bütün cihan kabul etti dediysek, 1448 2. Kosova Savaşı'yla da birlikte Müslümanların, Türklerin Balkanlardan atılamayacağı gerçeğini Hristiyan dünyası kabul etmiştir. 1448, 1176 Miryokefalon. Bu ikisi arasındaki benzerlik ÖSYM'nin dikkatini çekecek ve size soru olarak gelecektir. Dikkat edin. 2. 1448 2. Kosova Savaşı'nın bir diğer sonucu ise şu ana kadar Hristiyan dünyası karşısında büyük çoğunlukla, büyük oranda savunma pozisyonunda olan Osmanlı Devleti Hristiyan dünyasıyla, Avrupa dünyasıyla bir pozisyon değişikliğine gidecek. 1448 sonrasında Osmanlı Devleti savunmadan saldırıya, Hristiyan dünyası ise saldırıdan savunma pozisyonuna geçmek zorunda kalacak. 1448'den sonra başlayan Osmanlı saldırısı 1683'e kadar devam etmiştir. 1683 nedir? İkinci Viyana bozgunudur. Osmanlı 1683'te 4. Mehmet döneminde Viyana'da öyle bir bozgun yaşayacak ki hakikaten çok ağır bir bozgundur. Osmanlı Devleti bundan sonra yeniden ne yapmaya başlayacak? Geri çekilmeye başlayacak. 1448 2. Kosova Savaşı ile birlikte Osmanlı savunmadan saldırıya geçmiş, Hristiyan dünyası saldırıdan savunmaya geçmiştir. 1683 2. Viyana bozgununa kadar. 2. Viyana bozgunuyla birlikte Hristiyan dünyası yeniden saldırıya, Osmanlı yeniden savunma pozisyonuna geçecek. Türkler 1683'te başlattıkları savunmayı, geri çekilmeyi ne zaman bitirecekler? 1922'de bitirecekler. Sakarya Meydan Muharebesi bizim son savunmamız olacak ve biz bundan sonra ne yapacağız? Tek bir saldırı yapacağız. Büyük taarruz yapacağız. Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni yapacağız ve biz işi bitireceğiz. 1683'ten beri geri çekilen Türk 1922'de tek mermisini doğru zamanda, doğru yerde, doğru adamın eliyle doğru yere atmayı bilmiştir. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti Beylikten Devlete Osmanlı dönemi bu. Eski adıyla kuruluş dönemi. Şimdi burada bir şeye parantez açmak istiyorum. Bir tuzaklı bir durum söz konusu. Şimdi biz Osmanlı Devleti yükselme dönemini ya da Dünya Gücü Osmanlı dönemini yeni adıyla 1453 ile başlatıyoruz. Doğru. İstanbul'un fethiyle başlatıyoruz. İstanbul'un fethini 2. Mehmet gerçekleştirmiştir. Namı diğer Fatih Sultan Mehmet. Canlar, 2. Mehmet 1451 yılında tahta çıkıyor. Yani 2. Mehmet'in tahta çıktığında Osmanlı hangi dönemde? Eski adıyla kuruluş, yeni adıyla Beylikten Devlete döneminde. Osmanlı'nın yükselmeye geçmesi 1453 ile birlikte, yani Fatih'le birlikte olmuştur. Yani 1451-1453 arasında Fatih yok. 2. Mehmet var. Biz ona Fatih ne zaman diyeceğiz? İstanbul'un fethiyle birlikte diyeceğiz. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti yükselme döneminde ya da bir diğer adıyla, yeni adıyla Dünya Gücü Osmanlı'da İstanbul'un fethinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.